Çamlıca'nın Gölgesi. İstanbul'un Anadolu yakasındaki Çamlıca Tepesi günümüzde manzarasıyla ünlüdür. Ancak bir zamanlar bu tepe korkutucu bir hikayeye ev sahipliği yapıyordu. Yıllar önce tepenin eteklerinde küçük bir köy vardı. Bu köyde yalnız yaşayan ve herkesten uzak duran yaşlı bir kadın vardı. Köylüler onun bir cadı olduğuna ve kötü ruhları çağırdığına inanırdı. Kadının evi tepenin en karanlık köşesinde yer alıyordu ve geceleri etrafında tuhaf sesler duyulurdu. Bir gece genç bir adam olan Ahmet bu gizemli kadının evine gitmeye karar verdi. Merakına yenik düşmüştü ve köydeki hikayelerin doğruluğunu görmek istiyordu. Evin önüne vardığında kapıyı çaldı ama kimse açmadı. Kapı aralıktı ve içeri girdi. Ev karanlık ve soğuktu. Ahmet odaların birinde bir masanın üzerinde duran eski bir kitap buldu. Kitabı açtığında içindeki yazıların anlamını çözmeye çalıştı. Aniden evin içi karanlık bir gölgeyle kaplandı ve Ahmet odanın bir köşesinde belirginleşen bir figür gördü. Bu figür kadının ruhuydu. Kadın gözleri parlıyordu ve Ahmet'e doğru yavaşça yaklaşıyordu. Ahmet paniğe kapılarak evden çıkmak istedi. Ama kapılar bir türlü açılmıyordu. O sırada kadının sesi duyuldu. Buradan çıkamazsın. Ruhun bu evde hapis kalacak. Ahmet dua ederek ve bütün gücüyle kapıları zorlayarak sonunda dışarı çıkmayı başardı. Köye döndüğünde bu korkunç deneyimi anlattı ve kimse bir daha o eve gitmeye cesaret edemedi. Çamlıca Tepesi'nin eteklerindeki bu ev hala köylülerin korkulu rüyası olarak anlatılmaya devam ediyor. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.